Türk Hava Yolları 3 X-Ray Hotel A350 uçağı 3-4 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Kalkışa hazırız bakanım. Turkish X3 X-Ray Hotel.
Devam ediyoruz. Türk Hava Yolları 65-28 Almatı kargo uçağı Boeing 777 3-5 sol pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, 3-5 sol pistinden kalkışa hazırız. Hava Yolları 6528.
Üçüncü uçağımızı şimdi anons ediyoruz. Pilotumuzla irtibata geçiyoruz. Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango Kayseri A321 yolcu uçağımız 3-6 pistinden kalkışa hazır mı?
Sayın Bakanım, Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango kalkışa hazırız.
Evet, bayan pilotumuzla da bağlanmış olduk. Kaptan pilotumuzla bağlanmış olduk. Şimdi Türk Hava Yolları 3 X-Ray Hotel, Türk Hava Yolları 6528, yine Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango. Rüzgar 0-40 dereceden 8 knot, 3-4 sol, 3-5 sol ve 3-6 pistlerinden kalkış serbest.
3-5 sol pistinden kalkış serbest. Hava Yolları 6528. Teşekkürler Sayın Bakanım.
3-6 pisti kalkışa serbest. Türk Hava Yolları 2 Sierra Tango. Teşekkürler Sayın Bakanım.
Hadi bismillah. Hadi bismillah maşallah. Hadi bakalım.
Kayseri, Almatı ve Amsterdam.
Evet.
3-6 pistinden kalkanı da biraz sonra göreceğiz efendim.
Birazdan görmüş olacağız. Evet. Evet, şurada.